Yapanlarla, salih amel işleyenlerle. Ama onlar da nefsin istediğini yapmıyorlar. Nefis istiyor, hiçbir kural tanımasın. Haram, helal tanımasın. Yesin, içsin, gezsin, tozsun, onlarda sınır yok. E, ibadete gelince yok, ibadet yapmak istemiyor. Niye? Niye sen ibadet yapmak istemiyorsun hele? Şeyh Sadi Şirazi diyor ki, delikanlı, Şeyh Sadi Şirazi var, büyük bir zat. Bostan Gülistan'ı yazmış, çok eserleri var. Ve Allah dostu, Allah ondan razı olsun. Diyor, çok güzel bir kız var. Evlenmek ister misin? Çok güzel. Çok güzel bir ev var. Almak ister misin? Oturmak ister misin? Güzel bir at var diyor. Ona sahip olmak ister misin? Sonunda da kendi cevap veriyor. İstersin değil mi? Çünkü herkes ister. Böyle bir büyük evler olsun, akarlar olsun. Bunu hep istiyorsun da bunlar hep cennete var. Cenneti niye istemiyorsun? Cennette köşkler var, saraylar var, huriler var, gılmanlar var, nehirler var, neler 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 neler. Aklına hayaline gelmemiş. Bunlar iste. İsterim ama e, namaz kılmadan olsun. Yani namazsız ben cennete gideyim. Başka, oruç tutmadan cennete gideyim. Başka, zikir yapmadan cennete gideyim. Olur mu hiç yani? Sen namaz kılmadan, oruç tutmadan, Allah'a inanmadan seni cennete koysalar var ya, yine dersin beni buradan çıkartın, ben burayı istemiyorum. Çünkü kalbinde şeytanlık var. Şeytan cennette değil miydi? Ben istemiyorum dedi, beni buradan çıkartır. Lanet boynuna geçti, defol git hadi bak. İnananlar cennete giderler. İnnellezîne âmenû ve amilü's sâlihâti kânet lehum cennâtun firdevsü nuzul. Müminler için mükafat yerdir. Hak etmeyen bir adama bir şey ver, bak bu dünyada da böyle. Hak etmemiş. Hak etmedi. Sen lütfunda bir şey ver. Alır onu kafana geçirir. Kıymetini bilmez. Ama hak edene hak ettiği şeyi verirsen, ha teşekkür eder. Kıymetini bilir. Onun için arkadaşlara dikkat edeceğim. Bakacağım bu arkadaş beni nereye götürüyor? Bu komşu beni nereye götürüyor? Bu dostum beni nereye götürüyor? Allah'ın rızasına, Resulullah'ın yoluna, evliyaların yoluna götürüyorsa tamam, iyi bir insandır. Yok, konuşuyor, evliyalar hakkında konuşuyor.
Allah dostları hakkında konuşuyor. Sus diyeceksin. Hiç seni dinlememe gerek yok. Sen rengini belli ettin. Sen ki Allah'ın veli kulları hakkında konuştun. Salihlere taş attın, senin yolun yol değil. Hemen ilişkini keseceksin. Senin kalbin namaza pıt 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 yapıyor mu? Hemen ezan okunur okunmaz. Bir heyecan duyuyor musun? Ramazan geliyor, bak seviniyor musun? Üç aylar geliyor, seviniyor musun? Aa ne güzel Ramazan geldi. Bakıyorsa suratın asmış, yine bu Ramazan geldi. Ne oldu? Beni perişan edecek. Zor gelir. Kötü arkadaşlar olursan senin kalbin de onların kalbine döner. Bak ve evhamlı bir adamla arkadaşlık yap, sen de evham hastalığına yakalanırsın. Bazı insanlar vardır, evhamlıdır, vesvese. Vır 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 kalbi. Çünkü kalbinden geçeni sana söylüyor. Sen de ona değer veriyorsun. Halbuki onun kalbinden geçen şeytanın onun kalbinden attığı evhamlardır. Ben diyorum şunu yapmak istemiyorum, bunu yapmak istemiyorum. Deneme de, deneme. Dene. Arkadaşa telefon aç, gel gidelim. Nereye? Camiye gideceğiz de. Ha, başka işin yok mu senin? Bir daha telefon aç. De gel. Nereye? Gezmeye tozmaya gideceğiz. Ha, tamam bekle geliyorum. Bu bir kere namaza çağırdığında gelmedi. İşi oldu. İşi var. Ama harama geldiğinde sen böyle haramın bir ucunu göster. Eğer o işini gücünü her şeyini terk edip sana böyle peşine koşmazsa a görsün. Her haram cehenneme açılan bir kapıdır. Her günah cehenneme açılan bir kapıdır. Cehenneme giden bir yoldur. Allah muhafaza etsin. Her ibadette, her ameli salihte cennete giden bir yoldur. Allahu Teala buyuruyor estağfirullah. Kul men kâne yercû liqâ rabbihi felyamel amelen salihan. De ki Habibi Muhammed Resulüm ya Muhammed söyle söyle haber ver de. Kul men kâne yercû liqâ rabbihi. Lika karşılaşmak. Kim Allah'la karşılaşmayı umuyorsa Allah'a ibadet yapsın. Allah'a kavuşacaksın sen. Geziyor, geziyor.